Sanki bilgisayarın bir şeyinde var.
Baba günaydın.
Bunu götür anne.
Ama ne?
Evet, şu anda sesimi duyabiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Duyabiliyoruz hocam.
Tamam, sorun yok değil mi? Peki, o zaman dün kaldığımız yerden başlayacağız. Dünle ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? Herhangi bir sorun, sıkıntı ya da sorularda baktınız mı bir şeylere? Yok herhalde. Peki. Şimdi arkadaşlar, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle en son şu soruda kalmıştık. Sorumuzu tekrar çiziyorum. Daha önce düzdü.
Hocam kamera ters.
Ters mi görünüyor?
Evet.
Bir dakika. Şimdi nasıl? Tamam değil mi?
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım, çizelim şeklimizi. Şunlar bu şekilde. Buraya 40 derece demiş. Şurası da X demiş. A, B, C. Buralarda D ve E diyelim. Şimdi burada eşit verilen yerler şekil üzerinde gösterdik ama ben şöyle tekrar izah edeyim arkadaşlar. AB uzunluğu ile EC uzunluğu eşit birbirine ve bir de BD uzunluğu ile DC uzunluğu eşit arkadaşlar birbirine. Şimdi burada x'i sormuş. Dikkat ederseniz çok alakasız eşitlikler var. Yani bizim hiç ikizkenar üçgene benzemiyor. Peki biz bunu nasıl ikizkenara dönüştüreceğiz? Bir şey söylemiştik daha önce. O daki olayını hatırlayın arkadaşlar. Yükseklik aynı zamanda kenar ortaysa üçgen ikizkenardır. Fakat burada küçük bir sorunumuz var. Burada yükseklik var, kenar ortay da var ama üçgen yok. Ne yapıyoruz o yüzden bunu? Hemen üçgene şu şekilde tamamlıyoruz. Dolayısıyla bakın şurada bir BEC üçgeni oluştu. Bu BEC üçgeni nedir arkadaşlar? İkizkenar neden? Yükseklik aynı zamanda kenar ortay olmuş. O zaman burası 40 derece ise burası da 40 derecedir. Şu kenarla şu kenar eşit.
40, 40, 80 oldu burası. O zaman şu açı 100 olacak. Ya da direkt şuraya direkt 80 de yazabilirsin. İki iç açının toplamı dış açıdan. 40 ile 40'ın toplamı 80. Burası 80. Bakın dikkat edin. Şununla şu eşitlendi. Yani EC kenarıyla da kime eşit olmuş oldu arkadaşlar? BE kenarı eşit olmuş oldu. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? AB ile BE eşit oldu. Demek ki X açısı da ne olacak arkadaşlar? 80. Neden? Daha önce söylemiştik. Şöyle tekrar şuraya yazayım ben. AB ile BE eşitse şu B'leri yok ediyordunuz. A açısıyla E açısı eşit oluyordu. Şunlar birbirine eşit. Demek ki X açımız 80 dereceymiş. Bu birinci sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Diğer sorumuzu hemen çizelim. O da yine şu şekilde. Şunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Şurası 80 derece. Evet, başka verilen bir şey yok. Şuraya da X demiş. Burası B, burası C, burası A, D, E, F diyelim. Şimdi arkadaşlar eşitliklerden başlıyorsunuz her zaman. Bakın bir sürü eşitlik verilmiş. Hemen o eşitliklere ne verelim? Harf verelim. Örneğin şurasıyla şurası eşitse buraya A dersem burası ne olacak arkadaşlar? A olacak. Bura kenarla bu kenar eşitse buraya B dersem burası ne olacak? B olacak. A, A, B, B. Peki şu büyük üçgene bakarsanız A artı B artı 80 eşittir 180 oluyor. Buradan da A artı B kime eşit arkadaşlar? 100'e eşit. Peki A ile B'nin toplamı 100 ise. Şimdi bunları bulmuş olduk. Ama bana X açısını soruyor. Bu A ve B ne işime yarayacak? Hemen şuna bakıyoruz arkadaşlar. Burası A ise hemen bunun yan tarafı ne olacak arkadaşlar? 180 eksi A. Buna benzer bir soru derste de çözdüm diye hatırlıyorum ben. Şurası da 180 eksi B. Şu açıda 180 eksi B. Bakın burada bir dörtgenimiz var. Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360'tı. Hemen yazıyorum. 80 artı 180 eksi A artı 180 eksi B artı X eşittir 360 şeklinde yazıyoruz. Şurada 360 diyorum, özür dilerim. 180 olacak şurası. 180 diye yazıyoruz. Çünkü üçünün toplamı... Ha, bir dakika. Evet pardon. 360. Yanlış söyledim. Tamam. 360 derece. Şunları yazdıktan sonra arkadaşlar bu arada şu A ile B'nin toplamı kaç derece? Onu şuraya yazdık. 100 derece. Değil mi? Var mı eksik yazdığım bir şey? Bakıyorum. 80'i yazdık. 180 eksi A, 180 eksi B ve x'imizi yazdık. Bunlar da toplamda 360 dedik. Tamam, şimdi tekrar şunları şöyle düzenleyeyim. 180, 180 toplamı 360. Şurası eksi A, eksi B artı X eşittir 360 diyoruz. Bu 360'lar birbirini götürüyor.
Şu eksi parantezini alalım buraya arkadaşlar. A artı B olsun burası. Artı x eşittir 0 oldu. Neden? 360'lar gitmişti. A artı B dediğimiz 100'dü arkadaşlar. 80'den 100'ü çıkarırsanız eksi 20, diğer tarafa atarsanız x eşittir 20 derece olmuş oldu. Yani ne yaptık? Kısaca ben bir daha özetleyeyim arkadaşlar. Şurası 80, burası A, burası A, burası B, burası B. Önce büyük üçgene baktık. 80 artı A artı B'den A artı B'nin kaç olduğunu bulduk. A artı B 100'e eşitledik. A ile B'nin toplamını bulduk. Sonra da şu dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamından 360'a eşitledik. Bu şekilde bu sorumuzu tamamlamış olduk. Sorusu olan olursa dediğim gibi mikrofonu açıp sorabilir arkadaşlar. Diğer sorumuz yine biraz şöyle farklı bir soru. Şu şekilde. Daha önce çözdüklerimize benziyor gibi ama bakın şuraya şu açıyla şu açıyı eşit vermiş. Buraya x demiş, buraya da x demiş. Özür dilerim, buraya y demiş. Şurası y. Şurası x, burası y. Aynı değil çünkü bu açılar. Şuraya da 65 demiş. Burası A, burası B, burası C, burası D. Bizden ne istiyor arkadaşlar? X eksi y'nin kaç derece olduğunu istiyor. Şimdi bakın bu açıyla şu açı eşit. Şurası x, burası y. Buraya da 65 vermiş. X eksi y kaçtır diye sormuş. Şimdi bu soruyu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Dikkat ederseniz şurası, şurada bir hani demiştik ya daha önce. Ne demiştik hatırlayan var mı? Ne kuralıydı bu? Roket.
Bumerang kuralı hocam.
Bumerang ya da. Dur, roket ya da bumerang. Şu üçünün toplamı şuna eşitti hatırlıyorsanız arkadaşlar. Buraya da bir harf verelim. Buraya da A diyelim isterseniz. Dolayısıyla burası da ne olacak? A olacak. 65 artı A artı Y. Şurası. 65 artı A artı Y. Buraya eşit. Peki biz neyi biliyoruz arkadaşlar? A artı X, A artı Y'nin toplamını biliyoruz. Bize x eksi y'yi soruyordu. İsterseniz bunu direkt x eksi y'yi sorduğu için şunu yazmak yerine şöyle yapsak daha mantıklı olacak aslında. Ha, bir de şey yazmayı unuttum, özür dilerim. Şu AC ile BC ile eşit. Çünkü onu yazmadan soruyu çözemeyiz. Şunlar da birbirine eşit. Yani AC ile BC de birbirine eşit. Şimdi bakın burası şu kenarla şu kenar eşitse, yani AC ile BC eşitse kimler eşit olacak arkadaşlar? Burada C'ler gittiği zaman A açısıyla B açısının eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani burası 65 ise burası da 65. Şu X için ne diyebiliriz arkadaşlar? 65 eksi x. Şurası. Şöyle bu ikisinin toplamı ya da direkt şöyle yazayım ben onu. A artı x eşittir 65 diyebiliriz. Neden? Burası 65. Şu kenar şu kenar eşitse bu 65'e bu da 65. Bunlar birbirine eşit olduğu için burası ile burası eşit. A artı x 65. Peki burası 65, burası 65 ise 130. A artı y ne olacak arkadaşlar? A artı y 50. Neden? Bu kenarlar eşitse 65, 65, 130. A artı y dediğimizde 50 olmuş oldu. Şimdi bizden x eksi y istediği için arkadaşlar bunları alt alta yazdıktan sonra şu alt tarafı eksiyle çarpıyorum. A artı x 65'e eşit. Eksi a eksi y eksi 50. Bunlar yine birbirini götürdü. X eksi y kime eşit oldu arkadaşlar? 15 derece eşit olmuş oldu. Burada bir sorumuz var mı? İlk başta şurayı unuttuğumuz için biraz karışmış gibi olabilir. Anlamayan var mı arkadaşlar? Peki. Geçiyorum.
Hocam bunların fotoğraflarını gene gönderecek misiniz?
Evet göndereceğim. Yine fotoğrafları göndereceğim.
Tamam hocam, sağ olun.
Evet. Şimdi diğer sorumuz yine bir ikizkenar. Şu şekilde vermiş bu sefer. Burayı açıortay. Şurası açıortay verilmiş. Şunlar birbirine eşit. Ve şuradan bir şey var. Şuraya x demiş. Ve burası da 55 derece. A, B, C. Şurası E, burası da D olsun. Şimdi verilen başka bir şey var mı kontrol edelim. AD ile DC eşit vermiş. EC ile AB'yi eşit vermiş. Evet, onu da yazalım. EC ile AB. Bakın dikkat edin. Şurasıyla EC kenarıyla AB kenarına eşit vermiş. Ne kadar alakasız değil mi? İşte genelde böyle alakasız şeylerde acaba nereden ne yazabilirim diye hemen bulmanız gerekiyor. Bakın bu klasik sorulardan bir tanesi ama şöyle söyleyeyim. Çok karşınıza çıkabilecek tarzda sorulardan da diyebiliriz. Şimdi bu eşitlik vermiş ama benim bununla bunun eşitliği şu anda bir işime yaramıyor. Peki neyi kullanacağım? Bakın yine hatırlatacağız. Onu farklı renkle yazalım. Daki olayımızı hatırlıyoruz. Neydi? Eğer bir doğru parçası hem açıortay hem de kenarortaysa. Bakın burada hangisi ikisi birlikte? Açıortayla kenarortay birlikte. Açıortay aynı zamanda bakın ne olmuş? Kenarortay olmuş. Eğer bu açıortay aynı zamanda kenarortaysa hemen neye yapıştırdık arkadaşlar? Diğer özelliklerimizi. Dikliği, dolayısıyla burası 90'dır diyoruz. Dikliği yapıştırıyorsunuz ve aynı zamanda da sonuç ne olacaktı? İkizkenar. Yani kimle kim eşit olacak o zaman arkadaşlar? Şu yükseklik tepeden indirilen dikme tabanı iki eşit parça veriyoruz. O zaman şu kenarlar eşit olacak. Yani AB ile BC eşit olacak.
AB ile BC. Onu daha rahat görmeniz için de ben şu şekilde bir şey yapayım. Bakın AB ile BC eşit. AB ile BC eşit. Şu kenarla şu kenar eşit oldu. Peki şimdi bize verilen bir eşitlik vardı. Neydi o? EC ile AB. Şimdi AB ile burası eşit olduğunda o zaman bu kenarla da bu kenar eşit olmuş olacak. Yani şurasıyla da şurası eşit olacak. O zaman şuna da şöyle şu şekilde bir S harfi yapabiliriz. Yani bu kenarlar da birbirine eşit. Yani onu da yazayım şuraya. Dolayısıyla EC ile de kim eşit olmuş oldu? BC eşit olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burası 55 ise bu üçgen şu AB ile BC eşit olduğunda bu 55 ise burası da 55 olacak. 110. Buraya kaç kalacak arkadaşlar? 70. Şu açı 70 derece. Buraya 35 35 yazabiliriz. O zaman burası da 70 olacaktır. Neden? Çünkü bu iki kenar birbirine eşit. Burası 70, burası 70. 140'tan x eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 40. Bu biraz karışık gibiydi ama bunu anlamayan oldu mu? Var mı arkadaşlar? Eğer anladık derseniz geçeceğim. Bir varsa sorunuz tekrar anlatabilirim. Yok herhalde. Peki. Diğer sorumuza geçiyorum o zaman arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz da şöyle. Onu da siyahla çizelim yine. Evet, bir şekilde vermiş. Şurasıyla şurası eşit ve aynı zamanda burası da eşit. Şu açıyla şu açı eşit verilmiş. Burası 35 derece. Bize şurayı yani x açısını soruyor. Şimdi arkadaşlar bunlara harf verelim. A, B, C. Buraya da D diyelim. Şurası da E olsun. Şimdi yine bakın şununla şu alakasız görünüyor. Tamam, bununla bu alakalı, bununla bu eşit. Ama bununla bu alakasız. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şununla şu açıyı eşit vermiş bakın. Yani ben buraya y dersem burası da ne olacaktır? Y olacaktır. Neden? Çünkü bu iki açıyı eşit vermiş. Ve aynı zamanda bu iki kenarı eşit vermiş. Bu iki kenar eşitse o zaman burası da ne olacaktır? Y olacaktır. Bununla da bu eşit oldu. Şimdi bakın burada ters açılarımız var. Şunlar birbirine eşit. Burası da Y oldu. Şimdi dikkat ederseniz şu üçgene bakın arkadaşlar. Y, Y, 35. O zaman burası da Y, Y. Şurası ne olacaktır arkadaşlar? 35 olacaktır. Y, Y, 35. Zaten bu kenarla bu kenar eşitti. Dolayısıyla yani onu ben şöyle de yazabilirim aslında. BC ile CD eşitti. C'leri atarsanız demek ki B açısıyla D açısı eşit. Zaten buradaki B açısı x'ti. O zaman x dediğinizde ne olacak arkadaşlar? 35 derece. Bazı sorular zormuş gibi görünse de gördüğünüz gibi daha rahat bir şekilde çözümü yapılabiliyor.
Diğer sorumuz. Bu da çok ilginç bir soru arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim hemen. Diğer sorumuz. Şurası 90. Şurası 15. Burası X. Evet, A, B, C, D olsun. Şimdi burada da bir şey vermiş. DC uzunluğu AB uzunluğunun iki katı demiş. Şu DC uzunluğu AB uzunluğunun iki katı demiş. Başka da verilen bir şey yok. Buraya 15 vermiş, buraya X vermiş ve bütün verilenler bu kadar. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? Şimdi bunu AB'nin iki katı demiş. Bu bizim ne işimize yarayacak? X vermiş, 15 vermiş. İşte burada daha önce verdiğimiz muhteşem üçlü dediğimiz bir kural vardı. Onu da ben kısaca şurada hemen bahsedeyim. 90'dan gelen doğru parçası eğer iki kenar, iki eşit parça ayırıyorsa bu da bunlara eşit oluyordu. Şimdi şurası soruda mesela ben buraya y dersem burası ne olacak arkadaşlar? 2y olacak. Yani ben buraya 2y dersem burası AB uzunluğu y olmuş olacak. 90'dan bir doğru parçası çiziyorsunuz şu şekilde. Kenar ortay olacak şekilde. Dolayısıyla buraya ne diye ayıracak arkadaşlar? Burası y, burası y olacak. 90'dan geldiği için bu da ne olacaktır? Y. Muhteşem üçlüden dolayı. Şurada biraz önce söylediğimiz özellikten dolayı. Burası şu iki kenar eşitse, burası 15 ise burası da 15 olacaktır. İki iç açının toplamı dış açıdan burası 30 olacaktır. Bakıyoruz burası da y, burası da y. Yani şu AB kenarıyla buraya da E diyelim isterseniz. BE eşit olmuş oldu. B'lere atın. A açısıyla E açısı eşit. Yani de X de 30 olmuş olacak arkadaşlar. Bu şimdiye kadar çözdüğümüz sorulardan değil. Bu biraz daha farklı bir soruydu. Bu tarz soruları bu şekilde çözüyorsunuz. 90 varsa direkt ne yapıyorsunuz? Muhteşem üçlüyü oluşturup soruyu çözüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi başka bir sorumuz var. Onu çözelim. Buraya sığdırabilir miyiz? Evet, şöyle. Sağ büyük olsun. Evet, şöyle diğer sorumuz. Şurası 50. Şunlar eşit verilmiş. Şurasıyla şurası eşit verilmiş. Ve burasıyla da burası eşit verilmiş.
Şuraya da X demiş. D, E, F. Şimdi A, bunlar eşit verilmiş. Evet. Buraya da 50 vermiş. Buna göre X açısı kaç derecedir demiş. Şimdi burada nasıl bir çözüm yapacağız? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şununla şuna eşit vermiş. Burasıyla buraya eşit vermiş. Ve benden şuradaki açıyı istemiş. Ne yapabiliriz? Şimdi bunu da renkli kalemle gösterelim. Bu kenarlar eşitse şuraya A derseniz burası da A olacak. Benzer şekilde şunu da şuradan birleştirirseniz arkadaşlar. Şuraya B derseniz burası da B olacak. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Şurası 180 eksi 2A. Şurası. Neden? Çünkü üçgen iç açılar toplamı 180. Şurası 180 eksi 2B. Bu açı, bu açı ve bu açı. Yani <clears throat> onu da şöyle yazalım. 180 eksi 2A artı 180 eksi 2B artı x eşittir 180. Şu 180'lerin birer tanesine götürebilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir denklem geldi. Şimdi bu denklem isterseniz burada dursun. Bir de şunu yazayım ben. Şu açıyı yazmak istersek şu üçünün toplamı 180 olacağı için şuraya ne diyebilirim arkadaşlar? 180 eksi A eksi B diyebilirim. Şuraya. Bununla bu eşit olduğu için buraya da aynı şekilde diyebilirim. Yani burası için de 180 eksi A eksi B yazabilirim. Bu üçünün toplamı da kime eşit arkadaşlar? 180 eşit. Onu da yazayım. 180 eksi A eksi B artı. Hatta direkt şunu yazsak daha rahat, daha kolay olur herhalde. Şurası 50 ise zaten 180'den 50'yi çıkarın. 130. Şu ikisinin toplamı 130 olmuş olacak. O zaman bir tanesi 65 eşit. Direkt öyle yazayım. Daha kolay olur. Burası kaç olacak arkadaşlar? 65 olmuş olacak. O zaman bunları yer değiştirin. 180 eksi 65 eşittir A artı B. Bakın bunları buraya atarsanız bu şekilde olur. 180'e 65 çıkarırsanız A ile B'nin toplamı neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? 115'e eşit olmuş oldu. Şimdi bu denkleme geri dönebilirsiniz. 180 eksi 2A eksi 2B demiştik. Bir de artı x demiştik. Bu kime eşit arkadaşlar? Sıfıra. Çünkü bu 180'leri götürmüştük daha önce. A ile B'nin toplamı 115. Şuraya 180 eksi parantezinde, eksi 2 parantezinde A artı B derseniz, buraya x derseniz şurası 0. Buraya 115 yazarsanız, burası 230 oluyor arkadaşlar. 115 ile 2'yi çarptığınızda. Eksi 230 artı 180 50 olmuş oldu. Eksi 50 diğer tarafa atarsanız x açısı ne olmuş oldu arkadaşlar? 50 olmuş oldu. Bu da buradaki son sorumuzdu. Bu arada
Hocam bir şey sorabilir miyim?
evet söyle.
Hocam şimdi o üçgende zaten eksi 2 eksi 2b'yi elde etmiyor muyuz? 180 eksi 2'dan hani orada topladığımızda açıları.
Evet, elde ediyoruz. Evet, direkt oradan da
Aynı işlemi elde etmiyor muyuz? Direkt 50 diyebiliriz değil mi?
evet diyebiliriz. Ben sadece görünsün diye. Yoksa normalde üstteki denklemden direkt zaten görülüyor. Çünkü orada aynı denklem geliyor zaten. 180 eksi A olayı direkt geliyor.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Başka? Peki. Şimdi herkes çıkmadan önce arkadaşlar ben 2 dakika yoklamayı şuradan alıvereyim. Bekleyin bir dakika. Evet. Tamam. Var mı sormak istediğiniz bir şeyler? Anlıyor musunuz bu şekilde?
Hocam ben bu sorudan bir önceki soruyu yapamadım. Evet o.
Bu şu soru mu?
Hı hı.
Tabii bu birazcık yamuk oluyor. Şöyle iyi herhalde. Burada şeyi kullanıyoruz. Muhteşem üçlü olayını kullanıyoruz. Görebiliyor musunuz net?
Hocam ters oldu. Ters oldu.
Yine mi? Çok ilginç. Biraz önce kameranın tam şey yaptım ama şu anda nasıl peki? Şu anda mı ters?
Ters hocam hala.
Böyle hocam normal şu an.
Hı.
Şu an iyi mi?
Heh, oldu.
Tamam.
Oldu hocam.
Şimdi arkadaşlar, tamam değil mi? Şimdi bu bir daha söylüyorum. Şurada 2Y olayı ve Y olayı vermiş ya. Zaten bu şekilde bir kenar diğer kenarın iki katı ve diklik varsa hemen aklınıza muhteşem üçlü gelecek. Ne yaptık? Hemen şuradan bir doğru parçası çizdik. Bu doğru parçası iki eşit parçaya ayırsın dedik. Kenar ortay olsun dedik. Burası Y, burası Y olacak dedik. 90'dan geldiği için burası da ne olacak? Y olmuş oldu. Yani üçü birbirine eşit olmuş oldu. Burası da Y'ydi zaten bizim. Dolayısıyla bakın şu kenarla şu kenar ne oldu? Eşit oldu. Yani burası ikizkenar üçgen olmuş oldu şurası. Sonra ne demiştik? Şurasını 15 vermişti zaten. Bunlar eşitse bu iki kenar, burası 15 ise burası da 15 olur dedik. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir kuralından. Buraya 30 yazdık. Şu kenarlar eşitti zaten. Yani AB ile BE eşitti. Şurada onu söyledik zaten. Dolayısıyla A açısıyla E açısı eşit olmuş oluyor. Burası 30 ise bu açıda ne olmuş oluyor? 30 oluyor. Yani siz genelde bu şekilde biri diğerinin iki katı olduğunu gördüğünüzde ve dik üçgende varsa hemen muhteşem üçlüyü kullanıyorsunuz ve soruyu oradan çözüyorsunuz. Bu evet şimdiye kadar çözmediğimiz bir soruydu. Ama karşınıza sık sık çıkacak. Hatta üniversite sınavında da buna benzer sorular geldi arkadaşlar. Onları kullanıyoruz. Var mı bir sorun şu anda?
Teşekkürler hocam, anladım.
Peki ben teşekkür ederim o zaman arkadaşlar. İnşallah bir dahaki dersimizde. Bu arada bugünkü biraz karışıklık şeyden dolayı oldu. Şu olayı kaydedelim diye bilgisayara hem bilgisayardan hem telefondan açınca ondan bir karışıklık oldu ama mecburen böyle yapmamız lazım. Telefondan kaydedince çok gigabyte yüksek oluyor. O yüzden bilgisayarla kaydedelim dedik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dahaki derste herhalde daha düzenli yapabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Çıkmayın. Çıkmayın.